Merhaba arkadaşlar. Ben e, Shine ama bundan sonra ben kanalın polisi değilim, CELESTYA. Evet, bugün duyuru yapacağız. İlk duyurum, bundan sonra sıkı sıkı e, bundan sonra sıkı sıkı şey videoları çekebilirim. Üf, ismini unuttum. Evet, slide gösterileri yapabilirim. İkinci video, e, ikinci video diyorum ya. İkinci duyurum e, M, L, L P S M Azra için. L P S M Azra şey, ben sana yorum attım. E, L P S M Azra sana söylemiştim. İstersen sana istek video yapabilirim. O da demişti. O evet demişti ama hala gelmedi. Sanırım yarın yazacak. Ben yarın demiştim. Ama sonra yazdım ki e, bugün de söyleyebilirsin. Evet, o cevaplamadı. Ve üçüncü duyurumda size bir sorum olacaktı. Ee, şey, mesela siz benim kanalıma girdikçe bu videolarımı görüyor musunuz acaba? Yani ben çünkü kendi videolarıma girdikçe sadece siz görüntüleyebilirsiniz yazıyor. Yani ben bunu L P S M, L P S M Azra'nın altına yazacağım. Evet, bu kadar da.